Günaydın ya. Efe sen de mi oruç tutuyorsun abim?
Evet, ben de tutuyorum çünkü tutmazsak günah.
Aferin sana ya. Anne bugün yemekte ne yapacaksın?
Ay şöyle bir kuzu pirzola yaparım, yanına köfte, onun yanına da güzel bir pilav, böyle bir de tatlı yaparız.
Allah ailemizin birliğini bozmasın. Efe kalk bilgisayarın başından, zaman geçmiyor, oyun oynayacağım.
Ya hayır ya, ben de çok acıktım, benim için de zaman geçmiyor, yürü git lan.
Abicim bak beni getirme oraya, seni gebertirim ha.
Öf, car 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 bağırmayın.
Anne sen yemekte ne yaptın?
He, ıspanak yaptım, ne olacak?
Ya ıspanak ne ya? Hani köfte yapacaktın?
E babam malzemeleri almayı unutmuş.
Ya baba niye getirmiyorsun ya? Ulan elimi kaldırmaya halim yok ama yine de seni döveceğim.
Ay bıktım sizden, gidin başka yerde. Evet, şimdi birinizin gidip pide alması lazım. Hanginizi seçsem? Büyük olan sen oruçlu muydun?
Ya anne oruç tutmuyorum da pide almaya gitmek istemiyorum ya. Ben çok yorgunum. Oruç tutmasam bile kendimi oruçlu gibi hissediyorum ya.
Allah'ım yarabbim ya. Sen oruçlu musun lan salak?
Of anne dün sahura da kalkmadım, ben şu an oruçluyum. Gerçekten bitkin haldeyim. Ben gitmesem olur mu ya lütfen?
E paşam sen oruçlu musun? Ya anne ben oruç tutuyordum ama yanlışlıkla iki paket cips bir de 6 tane kurabiye yedim, orucum bozulmuş mudur? Allah'ım yarabbim, bozulmuştur tabii, geri zekalı. Evet ya, ama yine de ben gitmek istemiyorum. İyi tamam, seçiyorum, kim pide almaya gitsin biliyor musunuz? Ortanca sen gidiyorsun.
Ya anne kardeşlerim oruç tutmuyor. Onları niye göndermiyorsun?
Hadi bak oruçluyum, sinirimi senden çıkarım, yürü git.
Hıy Allah belanızı versin ya.